Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber muhteşem bir şey yapacağız. Gene muhteşem bir video çekeceğiz. Ne videosu çekeceğiz? Bugün saç kesimi videosu çekeceğiz. Bugün saçlarımızı biraz keselim, kırıklarını alalım. 2022'nin bomba zamları geldi. Evde saçını kesmek isteyenler Tuba ablanızı izleyin. Muhteşem saç kesimimi yapacağım şimdi. Arkadaşlar bugün düz saç kesimi yapacağız. Çok fazla almayacağım. Uçlarını sadece düzelteceğim. Siz de bana bakaraktan evde kendiniz muhteşem bir saç kesimi yapabilirsiniz. Daha önceki videomuzda saçımızı boyamıştık. Bugün de saç kesimi videosu yapacağız. Öncelikle saçlarımızı ıslatalım. Sonra ortadan ikiye ayıralım arkadaşlar. Çok basit bir saç kesimi yöntemi göstereceğim size. Siz de bana bakarak, Tuba ablanıza bakaraktan saçlarınızı kesebilirsiniz şekerim. Bugün de hava bulanık, yağışlı. Hava durumu gibiyim. <laughs> Dışarıda hava yağışlı, ben saç kesiyorum. Saçlarımı ıslatmışım, saç kesiyorum. Ben sözümde dururum. Çünkü daha önce videomda dedim ki saç keseceğim. Evet, saç keseceğim dediysem kesmem lazım. Arkadaşlar şu şekilde tam ortadan ayırıyorsunuz. Saçlarınızın arkasını da ayırın ve iyicene şu şekilde ayırdıktan sonra düz kesiyorsan yanlış anlamayın, kat falan vermeyeceğiz. Ayırdıktan sonra bir toka yardımıyla ikisinin hizasını toplayacağız. Bakın şimdi. Şöyle iyicene şey yapalım. Uçları bayağı kırılmış gördüğünüz gibi. Şöyle iyicene kestikten sonra bir toka yardımıyla evet şurayı toplayacağız. Daha önce simetri kestiğimiz için arkasının kısalıkları gözüküyor zaten. Çok fazla almayacağım. Sadece kırıkları gitsin. Evet. Şöyle. Ağzımı da kapatayım. <laughs> Siz de Tuba ablanıza bakaraktan saç kesebilirsiniz şekerim. Evet. Evet. Şu şekilde yapıyoruz. Arkası önemli değil. Arkasını sonra düzelteceğimiz için. Düz kesiyoruz. Arkadaşlar saçlarımızı düz kesiyoruz. Nasıl kesebiliriz? Tuba ablanız gibi yapacaksınız. Sonra evet. Eşarp bağlamış gibi şu şekilde. Ve kesiyoruz. Siz de Tuba ablanıza bakaraktan saçlarınızı kesebilirsiniz şekerim. Düz kesim yapıyoruz şu anda. Evet. Evet. Gördünüz mü ne kadar basit. En son gelen zamlardan sonra nasıl yaparız saçlarımızı, nasıl keseriz? Tuba ablanıza abone olun, bir bakın bakalım saç nasıl kesiyor. Hı. Hafif bir şey oldu. Bakın şöyle. Hı. Düzeltin sonradan da uçlarını. Evet. Şu kırpık kırpık yerlerini düzeltin. Hı.
Sonra açın şekerim. Açtıktan sonra bitmedi, bitmedi. Yanlarım zaten kısaydı. Açtıktan sonra şekerim arkası uzun kaldığı için şöyle bir düzeltim yapacağız. Bakın. Benimki gibi şöyle hafif bir düzeltim yapacağız. Göremediniz tabii ki. Ben öne doğru gittiğim için. Arkadaki saçları şu şekilde öne alaraktan düzelteceksiniz. Düz saç kesimi yapıyoruz. Tuba Türer'in muhteşem düz saç kesimi. Hadi arkadaşlar devam. Yeteneği olmayan denemesin. Sonra bana kızıyorsunuz. Tuba abla şöyleydi böyleydi falan filan. Ya yeteneğin yoksa deneme. Yeteneğin varsa çat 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 kesersin ama yeteneğin yoksa ben ne yapabilirim? Evet kızlar, saçlarımızı düz kesiyoruz. Önlerimde zaten daha önceden kat olduğu için onları da düzelteceğiz. Arkadaki saçlar biraz uzun kalabiliyor. O yüzden tekrardan bir kısaltım yapacağız. Evet arkadaşlar, bugün şarkı yok size. <laughs> O güzel sesimden mahrum bırakacağım sizi. Bugün size şarkı markı yok. Evet, ayarlayacağız şimdi saçlarımızı. Çok basit. Siz de evde rahatlıkla kesersiniz şekerim. Saç kesimin zamlarından sonra aa saç bağlandı falan diyorsunuz ya. Alın size muhteşem bir kesim. Bu kadar basit bir kesim. Evet. Evet şekerim, gördünüz mü? Bak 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 bak. Bak şekerim, bak bak bak. Bana bakaraktan sen de kes. Arkalarda ister istemez uzunluk kalıyor. Onları da makasla şu şekilde düzelteceksiniz. Evet. Bakın. Bakın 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 bakın. Düzeldi. Şunu da aynı şekilde. Evet. Hafif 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 düzeltirseniz daha iyi olur.
Kesilir kesilir, yapamayız demeyin. Yaparsınız, siz de yaparsınız. Ben kendi saçımı kendim kesiyorum, kendi boyamı kendim yapıyorum, kendi röflemi kendim yapıyorum. Her şeyimi kendim yaptığım için benim için sıkıntı yok şekerim. Gördünüz mü? Eşitliyoruz ikisini. Evet. Evet. Şimdi bir bak. Evet. Gördüğünüz gibi. Siz de arkasına bakın. Size de göstereyim. Evet arkadaşlar. Dümdüz yaptık. Siz de bana bakarak da saçlarınızın kırıklarını alabilirsiniz. Bakın. Bakın gayet de güzel oldu. Şimdi bir fön çekeceğim. Bir bakalım saçlarımıza fön çekelim. Hep beraber görelim. Sizi bugün güzel sesimden mahrum bıraktım. İsterseniz bir şarkı söyleyeyim, gelir. Ay. Geldim. Evet arkadaşlar, saçlarımızı kestikten sonra şeklini verelim. Evet, gayet de güzel oldu. Tertemiz oldu saçlarımız. Kırıklarını aldık. Zaten önceden kısalarım olduğu için onları hiç ellemedim. Bunlar önceden kısaydı. Önlerine girmedim. Sadece kırıklarını aldım. Siz de bana bakarak da saçlarınızın kırıklarını kesebilirsiniz şekerim. Abonelerimiz çoğalsın. Hadi aboneler. Hı? İzliyorsunuz, görüyorum ben sizi. İzliyorsunuz, izliyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Tuğba ablanıza ayıp ediyorsunuz. Lütfen abone olun. Havamdan geçilmiyor. Bakın havam, çok havalıyım. Havamdan geçilmiyor gördüğünüz gibi. İzleyip izleyip geçmeyin. Tuğba ablanıza abone olun. Abonelerimiz çoğalsın. Ailemiz genişlesin. <laughs> Evet. Gördünüz mü? Saçlarımız nasıl düz oldu? Çok güzel oldu. Kırıklarımız gitti. Evet arkadaşlar. Şeklimizi de verelim. Bir şekil verelim saçlarımıza. Evet, fön çekiyoruz saçlarımıza.
Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar patlasın. Ah. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Dayanamadım, gene şarkılarımı patlatacağım size. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Tuğba ablanız saçlarına şekil veriyor. Gene size bir fön çekme videosu da atayım. İlginç videolar da çekeceğim. Demeyin Tuğba abla bu ne demeyin. Çekeceğim, ilginç videolar var. Birkaç yerde gördüm, ben de deneyeceğim. Ya bu kadar insan bağımlı olabilir mi? Yani artık nerede çekiliyor bu? Tayland'da mıdır? Bir yer var. Orada. Arkadaşlar bağımlı oldum. Sivilce sıkma videosu. <laughs> İğrenç. Midem bulandı diyebilirsiniz. Sivilce sıkıyorlar. Bakıyorum onu da patlat, şunu da patlat, şurada kaldı, burada kaldı. Hemen sık. Ben de onlardan imrendim. Bir iki tane iğrenç bir video çekebilirim size. Onu da izleyin yani. Birkaç tane bulduğum sivilceli birinden patlatasın. Tuba abla. Tuba ablanız delirdi. Arkayı da bu şekilde çekiyoruz şekerim. Bakın. Arkama çekemiyorum diyorsunuz ya, bu şekilde. Siz de bana bakaraktan fönünüzü çekebilirsiniz şekerim. Birkaç tane ilginç, iğrenç bir video çekeceğim size. Milyonlar izliyor onu. İçinde bir tane de ben varım. Tayland'da mı? Yani bilmiyorum. En çok izlenen videolardan biri. Bir iki tane ilginç video çekesim var. Şimdi hemen değil ama biraz zaman geçsin size çekeceğim. Siz de izleyin. Bak. Tuba abla, Tuba abla. Bu ne diyeceksiniz.
Bu kadar iğrenç. Ya izledikçe bağımlı oluyor insan. Niye böyle oluyor bilmiyorum. İzledik sıra izleyesin geliyor. İlk başta diyorsun ki iğrenç. Bu ne biçim video? İltihaplı iltihaplı yüzler ciltler çıkartıyorlar. Ondan sonra izledik sıra alışıyorsun. Diyorsun ki şurada da kaldı, burada da kaldı. Şurayı da sık, burayı da sık. Hop. Evet. Geri kalanını da bu şekilde çekiyorsunuz şekerim. Bakın. Enseyi düzelttikten sonra tekrardan alıyorsunuz. Saçlarınızı çekiyorsunuz. Evet, gördünüz mü? Saç rengini gördünüz mü? Nasıl aktı rengi? Bir haftada aktı. Ve ben bu renkleri daha çok seviyorum. Aktıktan sonraki halini daha çok seviyorum saçımın rengini. Ben öylesine kaba bir şekilde çekeceğim saçıma. Siz görün diye. Kaba bir fön çekeceğim. Aman yeter. Yeter şimdilik. Akşam akşam. Akşam akşam tek kat yeter. Maksat kurusun. Maksat sizlere göstereyim nasıl kestiğimi. Hazır mısınız? Ben de hazırım. Daha arkamı görmedim. <laughs> Daha arkama bakmadım, görmedim. Umarım olmuştur kızlar. Tuba ablanız yaptı. Yaptı. Bakalım sonuca bir bakalım. Sonuca hep beraber bakalım. Yorumlarda bekliyorum şekerim. Abone olmayanlar abone olsun. Tuba ablanızın muhteşem saç kesimini görmek istiyor musunuz? Görmek istiyor musunuz? Hadi hep beraber görelim. Dererem, Darararım, dararım, darararım. Oldu mu kız? Görmedim ben. Oldu mu? Olmadıysa rezil oldum ha. Kızlar oldu mu? Videonun altına yazın oldu olmadı diye. Ben de sizlerle beraber göreceğim. Bir bakayım. Aa, muhteşem, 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 muhteşem. Gördünüz mü? Ya Tuba ablanız yaptı ve oldu. Gördünüz mü uçları nasıl dümdüz? Dümdüz. Ay çok güzel olmuş. Gerçekten de bayıldım. Bayıldım. Gördünüz mü? Nasıl dümdüz duruyor. Evet arkadaşlar, demek ki insan isteyince her şeyi yapabiliyormuş. Arkasını ben de görmemiştim. Rezil olmak da vardı ama Tuba ablanız her zamanki gibi başardı. Gözü kapalı saç kesiyor. Tuba ablanız gözü kapalı saç kesiyor. Nasıl oldu? Bakın kızlar. Evet, gayet şık oldu. Siz de umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı, özellikle abone olmayı unutmayın. <laughs> Delirdik, çıldırdık. Gene delirdik, çıldırdık. Like atmayı ve abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Kalp de yapıyorum size. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.